Kız! Kabus görüyorum sandım. Ne arıyorsun burada? Beni tanıdığını belli etme. Gel şöyle kuytuya. Fikret?
Şey için geldim. Kervansaraya gidilecekmiş.
Sen mi götüreceksin bizi?
Hı hı, evet.
Ah, sen niye zahmet ettin ki? İşin gücün başından aşkındır.
Lafım olur ya, sizi başkasına emanet eder miyiz hiç?
<laughs> Biz şimdi üç kardeşiz ya. Abim Armağan, ikiz kardeşim Biricik ve ben. Ben geçen gün düşündüm, biz iyi ki üç kardeşiz. Çünkü dünyaya gelen her dört çocuktan biri Çinli oluyormuş. <laughs> Ya düşünsene, Çinli. Ay nasıl anlaşacaktık onunla, hiçbirimiz Çince bilmiyoruz. Ay ne kadar büyük trajedi olurdu. <laughs> Biri mi öldü?
Ne?
Ne?
Yo, hayır.
Biri ölmüş gibi bakıyorsun ama niye? Ben şu ara daha üzülecek bir şey yaşayamam. Eşek gibi çalışıyorum. Dükkanda işler kötü gidiyor, satışı durdu. Evde kedi hasta biliyorsun. Ya senin bu kolyen nerede? Evet. Seni dinliyorum. Ne işin var burada? Onur Bey'le ne konuşuyordun peki? Vazoyu mu kırdın? Onur Bey de bunu gördü öyle mi? Onur Bey herkese karşı öyledir. Üzerine alınma hiç.